Almanya'da İslam Toplumu Milli Görüş Opladen Merkez Camii her yıl gelenek haline getirdiği iftar programlarını bu yıl pandemi sebebiyle gerçekleştiremezken farklı bir projeye imza attı. Merkez Camii Afrika'nın batısında bulunan Burkina Faso'da yardıma muhtaç Müslümanlara iftar yemeği verdi.
Almanya'da İslam Toplumu Milli Görüş'e bağlı Opladen Merkez Camii, her yıl verdiği iftar yemeğini bu yıl Covid on dokuz salgını sebebiyle veremeyince farklı bir uygulamaya gitti. Cami yönetimi bu yıl iftarı Burkina Faso'da verdi. Cemiyet Başkanı Mehmet Ali Süleyman, Uluslararası Yardım Kurumu Hasene ile kurban dağıtımı için gittiği Burkina Faso'da ihtiyaç sahibi çok Müslümanı gördüğünü belirterek, yerel partner kuruluşlarla irtibata geçip bu Ramazan ayında camilerimizdeki korona kısıtlamaları sebebiyle iftarlarımızın bir bölümünü Burkina Faso'ya gönderdik dedi.
Başlangıç olarak bugün yüz tane inşallah sofra açtık burada bu mahallede. Fark ettiğiniz gibi arkadaki evleri görüyorsunuz. Ne kadar ihtiyaç sahiplerin yaşadığı bir bölge olduğunu fark ediliyor. Ve burada e, Opladen Merkez Camii Almanya e, adına yüz tane e, iftar sofrası açılmıştır inşallah burada. Millet
Almanya'dan gönderilen yardımla yüz kişinin iftar yaptığı açıklandı.